Felak Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak.
Şerlerden ve büyüden korunmak ve kurtulmak istiyorsan de ki, duçar olabileceğim ve duçar olduğum tüm şerlerden felakın yani şafak vaktinin Rabbine sığınırım. Zira felakın idaresi onun elinde olduğu gibi başıma gelebilecek ve başıma gelen tüm şerlerin de idaresi onun elindedir.
Min şerri ma halak.
Yarattığı şeyin şerrinden de ona sığınırım. Zira yarattığı şeylerin idaresi de onun elindedir.
Ve min şerri gâsikin izâ vekab.
Ve kapladığı zaman gecenin karanlığının şerrinden de ona sığınırım. Zira karanlıkta başıma gelebilecek tüm şerlerin idaresi de onun elindedir.
Ve min şerrin neffâsâti fil ukad.
Ve düğümleri üfleyip büyü yapan büyücülerin şerrinden de ona sığınırım. Zira büyülerin idaresi de onun elindedir. Bundan dolayı o dilemedikten sonra hiçbir büyü beni etkileyemez.
Ve min şerri hasidin izâ hased.
Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden de ona sığınırım. O dilemedikten sonra hiçbir nazar bana zarar veremez. Sadakallahul azim.